Herkese selamlar arkadaşlar, ben Göçmen Okur. Tabii ki kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu cümleyi kurmayı aslında hiçbir zaman beklemiyordum ama hayat bana da bu cümleyi kurdurdu. E, aslında Instagram'dan gelen arkadaşlar benim biraz da olsa ne yaptığımı, neyle ilgilendiğimi biliyorlar ama ben bugün buraya ilk defa gelecek ve ilk defa tanıtacağımız arkadaşlara biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Aslında bu video biraz beni, benim kanalımı tanıtma videom olacak benim. Bugün normalde bir kitap yorumlama yapacaktım ama kitap yorumlamadan tamamen vazgeçtim ve önce bir göçmen okurla tanışalım dedim. Arkadaşlar dört ay önce ben Instagram'da bir kitap yorumlama sayfası açtım ve e, buradan kitap aslında BOOKSTAGRAM deniyor ya, ben BOOKSTAGRAM kelimesini çok sevmiyorum. Çok kendime göre de bulmuyorum açıkçası. O yüzden ben biraz daha kitap yorumlayan bir sayfa olarak adlandırıyorum Göçmen Okur'u. Göçmen Okur'da sık sık okuduğum kitapların fotoğraflarını paylaşıp altına yorumlamalar yapmaya başladım. Ama benim yorumlamalarım şöyle yorumlamalar değil. İşte e, kitabın konusu şu, şunlar anlatılıyor, karakterimiz bunlar gibi bir özet değildi benim yorumlamam. Ben biraz daha tabii ki bunlardan bahsedip yazarını, puanlamasını, önermesini hepsini yapıyorum. Kitabın konusuna değiniyorum, karakterlere değinebiliyorsam bir kısım değiniyorum. Onun dışında ben biraz daha kitabın ana konusunun etrafında dolanmaya çalışıyorum. Çünkü ben bunu yorumlamayı seviyorum. Neden? Çünkü kitaplarda biz arkadaşlar mutlaka kendimizi buluyoruz. Size de öyle oluyordur. Bir kitap açıyoruz. Konusu ne olursa olsun mutlaka oradaki bir karakter, oradaki bir durum, oradaki bir yaşanmışlık. Aa diyorsunuz bunu ben, ben de yaşıyorum. Bu bana da denk gelmişti. Bunu ben de yaşadım mutlaka. Hayatımın bir alanında bu benim karşıma çıkıyor diyorsunuz. Ve ben işte o kitap ve hayat kısmını birleştirmeyi çok seviyorum. Yorumlamalarımda da Instagram'da bu şekilde devam etmeye çalıştım. İşte konum savaşsa ben o savaşın sadece kitapta olan kısmından değil, aslında günümüz dünyasında da geçmiş dünyada da insanlar üzerindeki etkisinden bahsediyorum. Ya da örnek veriyorum, konumuz açlık mı? Ben o açlığı hayatın her alanına nüfuz etmişse eğer bir şekilde bunu sizinle yorumlayarak ilerlemeye çalışıyorum. Ama maalesef şöyle bir problem yaşamaya başladım. Şimdi normalde benim hiçbir zaman aklımda YouTube'a girmek yoktu. Ama Instagram'a girdikten sonra şöyle bir problemle karşılaştım. Arkadaşlar Instagram'a bir metin yazdığınız zaman bir karakter sınırlaması var ve belli bir noktadan sonra artık kabul etmiyor, yazamıyorsunuz yani ve ben de şöyle bir durum gelişmeye başladı. Özellikle de hatta onun da altını belirteyim, yorumlamalarıma gelen mesajlar ve yorumlar üzerinden, yani işte çok güzel anlatmışsın, çok güzel yorumlamışsın, işte burada çok güzel değinmişsin gibi cümleleri okudukça şunu fark ettim. Ama bunlar daha benim içimden geçenlerin çeyreği bile değil. Yani ben aslında anlatmak istediğimin çok ufak bir miktarını oraya yazabiliyorken bile birilerine değinebiliyorsam bu beni mutlu etti ama eksik hissettirdi. Ne yap- ne yapabilirim diye düşündüm ve yani buna Özgür alan tanıyan tek alan maalesef YouTube. Başka bir alanımız yok, başka bir yer yok. Bunu başka birilerine ulaştırabileceğim bir alanım yok. O yüzden de buraya geldim. Şimdi dediğim gibi aslında Instagram'da takip eden arkadaşlar şöyle diyebilirler. Yani hani sayfan ne kadar büyüdü ki buraya geldin? Aslında olayım o değil arkadaşlar. Çok onu dert etmiyorum ben. Çünkü benim için bir kişiye ulaşabilmek yeterli bir durum. Neden? Çünkü ben benim amacım şu değil. Ben çok iyi göstereyim, çok iyi anlatayım, çok güzel kitaplar önereyim. Benim derdim, benim olayım bu değil. Ben bir tane de insan olsa birinin hayatına dokunabileyim, birileri için bir şeyler yapabileyim. Belki birinin herhangi bir konuda ön yargısını kırabileceğim. Bunları yapmak niyetindeyim. Yani benim olayım bu. Şimdi bu kanalda aslında biz bunu yaşayacağız. Yani gelip burada dümdüz sizin karşınıza oturup işte şu kitap çok güzel, bu kitap çok iyi, bu kitabı öneriyorum, bunu okuyun demeyeceğim. Çünkü olayım bu değil. Benim olayım bir kitap okudum ve benim hayatımda kendi e, kişisel zevkime göre çok sevdiğim bir kitapsa ben gelip o kitabı burada yorumlayacağım. Nedir? Martin Eden çok sevdiğim bir kitaptır. Burada gelip onu yorumlayacağım. İşte ya da Açlık kitabı mesela çok hoşuma giden bir kitap. Gibi Instagram'da takip edenler aslında biliyordur. Ben orada mesela işte Fareler ve İnsanlar kitabını anlatırken şunu demiyordum. İşte karakter başına şunlar gibi aslında çok talihsiz şeyler yaşayan karakterler vardı o kitapta. Bir de zorbalığa uğrayan insanların olduğunu, zorbalık ne nedir, nerelerde karşımıza çıkıyor bunları anlattım. İşte YouTube benim için aslında bu noktada çok faydalı olacak. Ben inanıyorum çünkü ben buradan belki dediğim gibi bir kişiye, belki yüz kişiye ulaşacağım. Bu önemli değil. Kaç kişi sayısı benim için önemli değil. Ama ben burada bir yandan sohbet ederken bir yandan da asıl amacıma ulaşmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bakın inanın bu hayata hiçbirimiz gelelim, yiyelim, içelim, yaşayalım, paramızı biriktirelim, ev alalım, araba alalım ve ölüp gidelim. Ama bunları yaparken biz farkındaysanız kendi hayatımız dışında hiç kimsenin hayatına bir şey katmıyoruz. Bir cümle, bir kitap, bir söz, bir yazar çoğu zaman bir insanın hayatını tümden değiştirebilir. Peki şöyle düşünüyorsunuz, yani şimdi bir adam çıkıyor ve bir kitap yazıyor ve birinin hayatını değiştirebiliyor. Peki ben o kitapta aslında daha derin ayrıntılar varken bunu birilerine katıp acaba kaç insanın hayatını değiştirebilirim? İşte bu noktada biraz daha sosyal medyanın gücüne ben inananlardanım. Yani sosyal medyayı biz neye göre kullanıyoruz, hangi amaçlar için kullanıyoruz ve biz bunu nasıl pozitife çevirebiliriz? Bu kanal onun bana göre yansıması olacak. Ee, biraz da kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben yani tekrar söylüyorum tabii bilenler, tanıyanlar, sohbet ettiğim birçok arkadaş da vardır burada ama hiç beni tanımayan insanlar için biraz bahsetmek istiyorum.
Ben şu an Bursa'da yaşıyorum. Ee, aslında şöyle, yani normalde bugün video çekemeyecek kadar yoğun olduğum bir gündü. Sebebi de şu. Geçen hafta ben bugün video çekmeye karar verdim ve Instagram'a bunu işte size bir sürprizim var olarak söyledim ama şöyle bir şey oldu. Geçen hafta içi aniden bir iş görüşmesine gittim ve aniden işe kabul edildim. Ve aslında pazartesi işbaşı yapacağım. Ve bir anda bu hafta komple benim işlerim bir sıkışma oldu. E ben mesela biliyorum şu an görüntüde, seste ya da herhangi bir şeylerde problem olabilir. Çünkü hazırlanamadım. Yani inanıyorum daha bir sonraki videolarım çok daha iyi olacaktır. Çünkü hazırlanarak gelmeyi düşünüyorum ama bu hafta hazırlanamadım. Ama bir huyum vardır ki ben bir şey yapacağım dediysem yapacağım. Ben pazar günü video yükleyeceğim dediysem ve pazar günü ne olursa olsun o videoyu yüklemem gerekiyor. Onun için de yarına bu videoyu yetiştirmeye çalıştım. Dediğim gibi Bursa'da yaşıyorum. İş olarak da pazartesi çalışmaya başlayacağım. Ee, radyo televizyon mezunuyum ama hiçbir zaman alanımda iş bulamadım. Kısa staj dönemlerim oldu, bir şeyler yaptım ama hiçbir zaman onun dışında böyle hani gidip de bir kanalda çalışma fırsatı bulamadım. Zaten benimle aynı meslekte olan aslında e, sayfadan da tanıştığım birkaç arkadaş vardı. Maalesef biz e, bu konuda iş bulamayan bir kesim olduk. Ama artık e, peşinden gidiyor musunuz diye soracak olursanız hayır arkadaşlar. O, o alandan artık tamamen kopmuş bile olabilirim. Çünkü orası da çok rahat olabileceğimiz bir alan değil artık. Onun dışında inanılmaz bir kitap severim. Gerçekten kitap okumayı çok seviyorum ve yani hatta şöyle bir Trablusgarp Savaşı ile ilgili çok hatırladığım ve çok sevdiğim bir anımdır. İşte öğretmenler geldiler ve bir şey olacaktı, bir gösteri yapılacaktı okulda ve o gösteri için bir öğrenci seçmek istediler. Biz o zamanlar dördüncü sınıftayız. İşte birkaç arkadaşı seçtiler. En son öğretmen beni hani önerdi. Onu da alalım diye. Neyse beni aldılar arkadaşlar. İşte diğer arkadaşlara bir şey demediler. Onlar okudu geçti ama hepsi, yani talihsizlik şu, cümlenin başı Trablusgarp Savaşı diye başlıyor. Ve dördüncü sınıf öğrencisi için Trablusgarp Savaşı demek çok zor bir şey. Ve o arkadaşlarımın hepsi maalesef o zaman Trablusgarp Savaşı diyemediler. Ve ben sadece bu iki kelimeyi bir araya getirip cümlenin devamını okuduğum için hemen o anda sözü kestiler ve tamam hadi sen gel dediler. Ortaokula geldim, işte liseye hazırlandığımız S B S sınavı vardı bizim dönemimizde. İşte dershanede şey olurdu böyle, hani kitap okuma yarışmaları olurdu, ödüllü yarışmalar olurdu. Ben hemen katılırdım. Çok çalışkan bir öğrenci asla olmadım hayatım boyunca ama okumayı hep çok sevdim. İşte o dershanelerdeki okuma yarışmalarına katılırdım. Hiçbir zaman birinci olamadım ama hep ikinci ve üçüncü oldum. E, yani hep hayatımın bir alanında kitaplar, kitap okumak, benim okumak hep hayatımda vardı. Üniversite hayatım benim çok böyle, üniversiteyi çok aman aman geçirdim diyebileceğim üniversite hayatım olmadı ama çok verimli bir zaman dilimiydi benim için. Çünkü Hayatıma önem katan, hayatıma bir amaç katan bütün kitapları ben üniversite döneminde okudum. Yani hatta lisede çok uzun bir süre, o lise döneminde ben kitaba biraz böyle ara vermiştim. Çok az okuyordum, çok az fırsat buluyordum. Ama üniversite benim için bu konuda böyle bir çığır açtığım dönem oldu. Çünkü dilediğim kadar kitap okuma fırsatım oldu. Hayatıma çok fazla kitap okuyan insan girdi. İşte tanıştığım insanlar kitapları seven insanlar oldu. Böyle böyle sürekli bir kitap sirkülasyonu oldu. Ondan sonra tabii mezun oldum. Ankara'da çalıştım. İşte Ankara'da hemen ilk fırsatta orada bizim iş orada çalışıyordum. İş arkadaşlarımla bir kitap okuma grubu kurduk. Hemen orada aktifleşmeye başladım. Hemen orada kitap okuma peşine düştüm. Ondan sonra işte geçen yaz Bursa'ya yerleştim. Şimdi buraya geldim. E burada şimdi Covid on dokuz salgını var. Şimdi burada bir çevre edinme, yeni bir hayat, bir, bir fırsatın olmuyor. Herhangi bir kitap okuma grubu falan da bulamadım açıkçası. Çünkü öyle bir aktivite yapılabilecek bir dünya yok şu anda. Öyle olunca da dedim ki ben Instagram'dan işte baş, başlayayım ufak ufak her gün kitap okuyorum zaten. Yapacağım tek şey kitap yorumlamak. Ve böyle Instagram'da başladım. Şimdi de buradayım. Ne olur, nereye gideriz, birlikte neler yaparız inanın bilmiyorum. Ben çok keyif alarak ve çok severek yapıyorum. Ve tekrar söylüyorum, yani benim derdim burada milyonlarca abonem olsun, milyonlarca, elbette ki abone çok önemli bir şey, elbette ki beğeni çok önemli bir şey. Bunlar gerçekten önemli durumlar biliyorum. Ama olayım şu değil. İşte ben işte yüz abonem mi var? Hayır, ben bu işi bırakıyorum. Hayır, bu değil. Ben bunu bir hobi olarak yapıyorum. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Ben zaten bunu kendi hayatımda, özel hayatımda yapıyorum. Ve burada değişen tek şey karşımda beni izleyen birileri olacak ve bu da beni açıkçası çok rahatsız etmiyor. Kaç kişi olduğu, kaç kişi olmayacağı, hırslar bilmem neler. Hayır, ben orada az önce de söyledim. Bir kişiye ulaşabilirsem bile benim için çok önemlidir. Elimden geldiğince size her pazar mutlaka bir video yüklemeye, eğer yetişebilirsem haftada iki video yüklemeye çalışacağım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben klasik okumayı çok seviyorum. Yani klasikleri çok seviyorum. Dünya edebiyatını çok seviyorum. Ve hani tabii ki Türkiye'deki işte Ahmet Ümitler, Ayşe Kulinler, işte Sinan Akyüzler'den bahsetmiyorum ama biraz daha böyle bir yeni nesil dediğimiz yazarları açıkçası öz eleştiri yapıyorum, okumuyorum. Ben biraz daha böyle hani eski kitapları okuyanlardanım. O yüzden de hani belki eleştirebilirsiniz, belki ben de linçlere kurban gidebilirim burada, bilmiyorum. Çok zannetmiyorum öyle bir durum yaşayacağımızı ama hani eğer soran olur işte neden sürekli aynı kitaplar, ben biraz daha dediğim gibi hani yaşanmışlığı olan kitapları çok seviyorum ve bana göre bir kitabın yaşanmışlığının olması için en azından üstünden bir beş on sene bir yıllanması gerekiyor. Ben öyle seviyorum en azından kendi fikrim. Çünkü ona birkaç kişinin sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz ama birkaç kişinin dokunmuş olma ihtimali ya da binlerce insanın okumuş olma ihtimali bende değerini daha arttırıyor. O yüzden genelde burada yorumlayacağım kitaplar bu tarz kitaplar olacak. Tabii ki önerilerinize ben de açığım. Yani tekrar söylüyorum, bu bir öz eleştiridir. Yeni nesil kitap hiç okumadım.
Ama e, okumaya da tabii ki açığım. E, ve başka anlatabileceğim şu an için bir şey yok. Hepiniz gerçekten hoş geldiniz kanalıma. Bu şey değil, bu sadece bir e, klasik olduğu için söylemiyorum. Benim için gerçekten çok değerli bir şey. Şu an bir kişi bile şu videonun sonuna kadar beni izlediyse bu benim için çok önemlidir. Özellikle bundan sonraki videolarımda, çünkü biz sohbet edeceğiz, karşılıklı sohbet edeceğiz birlikte. Ben buna inanıyorum. Yani böyle sıkıcı sıkıcı oturup size burada bir kitap özeti çıkarmayacağım. Buna emin olabilirsiniz. Gayet eğleneceğiz. O yüzden de bir videoyu başından sonuna kadar izleyebilen herkes gerçekten beni çok mutlu ediyordur şu an. Buna inanabilirsiniz. Aynı zamanda bir fikriniz vardır, bir öneriniz, bir yorumunuz vardır. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.